Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla ve efsane bir yeni Discord sunucumuzun tanıtımıyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün yeni Discord sunucumuza geçtik ve sizi de buraya davet ediyorum. Linkte açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Arkadaşlar link sınırsız, yani süresi bitmiyor. Şöyle öncelikle göstereyim, kayıt kısmında ilk kayıt olduğunuzda buraya geleceksiniz, yani katıldığınızda. Arkadaşlar erkeksiniz E'ye, kızsanız K'ye basın. Şu anda ladies and gentlemen diye ayrılıyor. Gentlemen gördüğünüz gibi, ladies de nerede? Şurada ladies. Arkadaşlar siz de buna göre kayıt yapacaksınız. Anket kanalımız var. Hangi tür videolar istediğinize dair. Duyurular, video yüklendiğinde veya başka bir şey duyurmak istediğimizde burada duyuruyoruz. Gelen giden kısmı var. Arkadaşlar biz burada şey yapacağız. Skyblock adalarınızı geziyorum ya da ne bileyim sizler beraber video çektiğimizde burada toplantı yapacağız gibi şeyleri de burada yapacağız. Siz de bunlara katılmak istiyorsanız gelin. Hem güzel bir sohbet de oluyor. Şimdi şunu söyleyelim. Şöyle, biz önceki sunucuyu neden bıraktık? Çünkü önceki sunucu bir yıllık sunucuydu. Artık hiç aktif kişiler yoktu. Herkes böyle, yani sunucunun %90'ı Discord'u falan bırakmış kişilerdi ya da aktif olmayan kişilerdi, öyle diyeyim. Yenisine geçtik ki artık böyle gördüğünüz gibi sohbet de oluyor. Daha 2 gün olmasına rağmen konuşma başladı bile. Az kişiyle, 20 kişi falanız şu anda. O yüzden böyle çevrimiçi az kişi var. Ve şu anda saat kaç? 12. 12 olduğu için biraz az çevrimiçi var. Böyle 5 civarı falan 10 çevrimiçi oluyor. Kurallar kısmı var. Arkadaşlar buradaki şeyleri yaparsanız bir gün mute yiyorsunuz. Bazıları ise tamamen sunucudan atılmanıza bile neden olabilir. Komutlar kısmında RYTM'nin yani müzik açan botun komutları var. Hatta biz bunun şeyini ne yapalım? Adını nerede? Kullanıcı adı değiştir. DJ Muratan. DJ Murti yapalım. Aynen, DJ Murti olsun bunun adı. Arkadaşlar Muratan DJ'miz oldu. Foto chat var. Burada fotoğraflarınızı atabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Tasarımlarınızı falan atıp burada oylayabiliriz. Mesela burada kim atmış? Vladimir atmış. Burada Muratan da oylamış 10 üzeri 10'da 6 falan filan diye. Burada genel sohbetimiz var. Konuşmalı sohbet. Burada da genel yazışmalı sohbetimiz var. Burada yönetici odaları var. Yönetici odaları var. Daha çok fazla yönetici almadığımız için burada konuşma olmadı ama biz normalde eski sunucuda zaten full yetkili sohbette konuşuyorduk. Yani sesli konuşmada. Arkadaşlar yetkili odaları burası sizi pek ilgilendirmiyor. Bir dakika, reklam ve işbirliği var. Arkadaşlar reklam olmak istediğinizde buradan şey yapabiliyorsunuz.
Reklamlara bakabilirsiniz ve fiyatlarına sponsor olabilirsiniz. Bir dakika, bunu hangi kısma atarız? Neyse, bunu taşırız. Yetkili odasından taşırız. Yayın, yetkili sohbet, video, dostlar sohbet. Aynen böyle. Dost yetkili, bu iki tane rol önemli. Dost rolünü kendi yakın arkadaşlarıma veriyorum. Mesela kimlerde varmış? Arzu'da varmış, sınıf arkadaşım. Melih'te varmış, 2 yıllık arkadaşım. Lazon, adı ortağım. Oğuz zaten okuldan arkadaşım yine. Kimler var mesela? Yiğit. Yiğit'le de şeyde tanışmıştık. Kendi sunucumda oynuyorduk. Bayağı önceden beri tanışıyoruz. İsmail zaten videolardan biliyorsunuz. Niye Ladies almış? <laughs> Mal ya. Ladies rolü almış. Neyse, sana Ladies kalsın kalsın. Arkadaşlar burada müzik odamız var. RYTM'den gördüğünüz gibi müzik açıyoruz. Hatta denesek mi şu anda? Girdim bir tane müzik odasına. Şöyle ünlem P ne yazalım? ARAS TUTUM. Bakalım bir videomuzu açacak mı? ARAS TUTUM 4 yazdım yanlışlıkla. Lan dur, stop. Farklı bir şey açtı. Ünlem play ARAS TUTUM. Aç bir şey. Ne alaka lan? Neyse arkadaşlar. <laughs> Galiba bu müzik açmak için nette müzik falan açıyor. Yani normal YouTube videolarını açmıyor. Sadece müzikleri açıyor. Mesela deneyelim. Ünlem play ne olsa, neyim var ki? Açıyor mu? Evet, açıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan müzik açıyor. Zaten ben de ne diye normal video açmayı denediysem. Arkadaşlar buradan müzikler açabiliyorsunuz. Ben şu anda sesi kapatmıştım, doğru ya. Neyse, çıkalım buradan. Arkadaşlar burada oyun odalarımız var. Minecraft, GTA, PUBG, Fortnite, CSGO, Valorant, Rocket League, Brawl Stars, Among Us. Bunlar bizim oynadığımız oyunlardan oluşuyor. Yani online oyunlardan. Among Us'ta falan mesela 10 kişilik limit var. 4 kişilik FPS oyunları, 5 kişilik falan. Böyle limit koyduk. Biz daha çok ne giriyoruz? Belki sizle beraber de gireriz. Biz çok Rocket League oynuyoruz. Başka GTA 5 oynuyoruz da Harun yeri olmadığı için sildi, o yüzden artık girmiyoruz. Minecraft giriyoruz tabii normal olarak. Among Us giriyoruz. Arkadaşlar buralarda oluyoruz yani biz de sizle beraber gireriz veya Valorant, CSGO'da gireriz sizlerle beraber. Arkadaşlar konuşma yerlerinde 5 dakika AFK kaldığınızda ise AFK kısmını atıyor, boşu boşuna yer kaplamasın diye. Sunucumuz bu şekilde. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Link açıklamada, katılabilirsiniz ve katılın yani. Buradan da çekilişler falan veya sizle beraber RC turnuvaları yapabiliriz. Katılmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.